Üzerinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha bu dünya hayatındayken ümmetini düşündü değerli kardeşlerim. İslamiyet'in yayılması esnasında maruz kaldığı sıkıntılar, işkenceler vesaire, ama ahirette de Allahu Teala'nın izniyle şefaat istedi. Ya Rabbi, sen bana mahşer gününde şefaat etmeme müsaade et. Yani ben o gün günahkar ümmetimi bağışlamasını dileyeceğim senden diye Allahu Teala tek bir ümmet sahibi olan Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam dua edilecek ve ona Allah'ın izniyle şefaat hakkı tanınacak tek, tek peygamber değerli kardeşlerim. Yine e, insanların arasında değerli kardeşlerim böyle husumet olduğu zaman, bir çekememezlik olduğu zaman, bir anlaşmazlık olduğu zaman Efendimiz hemen mütevaziliği seçer, alçak gönüllülüğü seçer, anlaşmaya bakardı. Mesela bunlardan bir tanesi Hacerül Esved taşının yerine konulması olayıdır. Kabe Kureyş tarafından, Kureyşli Müslümanlar tarafından yenileniyordu. Her kabile kendisine düşülen, düşen görevi yapmış, bölümü yapmış. Ancak Hazreti Es-, e, Hacerül Esved'in yerine konulacağı an gelince orada bir karmaşa çıkmış. Öbür kabile demiş ki bu şeref bize ait olacak, biz koyacağız. Öbür kabile demiş ki bu şeref bize ait olacak. Çünkü o dönemlerde kabile yarışları, kabile üstünlüğü çok önemliydi. Falanca, işte bugün de mesela bazen yörelerimizde halen devam ediyor. Ağalık gibi mesela işte falanca ağa daha güçlü, falanca ağanın arkasında daha çok adam var gibi. O dönemlerde de kabilecilik çok ön plandaydı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu iki tane kabile arasındaki durumu düzeltmek için aralarında dediler ki şu kargaşa başladı, sen koyacaksın, ben koyacağım. Dediler ki ya şu Kabe'nin köşesinden kim çıkıp gelirse, ilk gelen kişi kim olursa hakem olsun, ne yaparsa onu yapalım. Ve ilk gelen bir güneş gibi parlayıp çıka geldi Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Nedir durum dedi. İşte biz e, Hacer-ül Esved'i yerine koyacağız ama bu şeref bize ait olsun diye her birimiz böyle tartışma içerisindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bir rivayete göre bana bir yaygı getirin. Hani bazen yörelerde yaygı derler, çarşaf böyle yatak örtüsüne. Bir rivayete göre de cübbesini, üzerindeki cübbesini çıkardığı rivayet ediliyor. Serdi.
Hacer-ül Esved taşını tutun, tutun dedi. Tuttu. Her kabileden birer kişi seçti temsilci. Oraya koydu. Hacer-ül Esved taşını bire o yaygın üzerinden beraber götürdüler. Hacer-ül Esved taşını yerine koydular. Herkes de bundan memnun kaldı. Bakın arabuluculuk ne kadar güzel. Hiç kimsenin kalbi kırılmadı. Tek bir kabilede, kabileye de ait olmadı Hacer-ül Esved taşını yerine koymak değerli kardeşlerim. Küçük yaştan beri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseyi incitmemiş. Çocukluğunda, gençliğinde, peygamberliğinde. Ey Muhammed! Allah'ın rahmetinden dolayı sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba ve katı kalpli olsaydın şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi. Onlara affet, onlara bağış dile, iş hakkında onlara danış. Fakat karar verdin mi Allah'a güven. Doğrusu Allah kendisine güvenenleri sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olma, olduğu halde kendi başına hiç yapmamış değerli kardeşlerim. İş yapmamış. İstişare etmiş. Mesela e, Hendek Savaşı'nda ne yapalım diye istişare etmişler. Bir tanesi demiş ki Hasan Basri Hazretleri, Hendek kazalım. Oturmuşlar, toplanmışlar. Evet, mantıklı mı? Mantıklı. Ve Hendek Savaşı'nda hiç kimse de can vermeden düşman, müşrikler Hendek'e kazılan Hendek'e gittiler ve can kaybı olmadan Müslümanlardan bu savaş böyle bitmiş oldu. İşte istişare sonunda yapmış. Yani insanların, e, Müslümanların menfaatine olan, yani birisini incitip birisini geride bırakmak değil, herkes de orta yol, itidali seçerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim ne yapmış? Orta yolu bulmuştur. Yine Mahmud bin Errahibul Ensari anlatıyor. Peygamberimizin arkadaşlarından Bedir Savaşı'nda hazır bulunan Ensardan İtban bin Malik adında bir sahabi Peygamberimize gelerek, ey Allah'ın Resulü, gözlerim görmez oldu. Halbuki mahallemiz halkına namaz kıldıran bendim. Kör oldum, daha gidemiyorum. Cemaatle namaz kıldırıyorum, kılıyorum, imamlık yapıyorum. Yağmur yağdığı vakit onlarla aramızda olan dere akar suda mescide gitmemi beni engelliyor. Gönlüm ister ki bana gelip evimde namaz kıldırsan da senin namaz kıldığın yeri namazgah etsem. Yani gel de bana bir namaz kıldır evimde diyor bir kişi. Peygamberimiz inşallah bunu yaparım diye vaat etti ona. İtban diyor ki ertesi sabah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir yanındayken beraber geldiler ve Peygamberimiz içeri girmek için izin istedi. Eve girdiğinde oturmadı ve bana dedi ki evinin neresinde namaz kılmamı istersin ey İtban? Ben de namaz kılmasını istediğim yeri ona gösterdim. Peygamber Efendimiz namaza durup tekbir aldı. Biz de arkasında durduk, selam verdi. Bunun üzerine biz onun için pişirdiğimiz çorbayı Ona alıkoydu. Yani bir ikram olsun diye. Mahallemiz sakinlerinden birçok kimseler de vardı. Peygamberimizin evimizi şereflendirdiğini haber alınca birer birer hepsi geldiler. Peygamber gelmiş ve sahabeler dolmuş eve. İçlerinden biri mahallede oturan Malik bin Et-Duhayşini radıyallahu anh göremeyince Peygamber Efendimiz sordu: Malik nerede? Orada bulunanlardan bir başkası, o Allah'a ve peygamberine sevgisi olmayan bir münafıktır dedi. Peygamber Efendimiz bunun üzerine dedi ki, böyle deme. Görmüyor musun ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor ve bunu Allah rızası için söylüyor buyurdu. Bunun üzerine o zat, Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Itban diyor ki, Peygamberimizin münafıklar hakkında hep böyle iyilik ve hayır düşünür bulurduk dedi. Sonra Peygamber Efendimiz de bunun üzerine Allah Teala onun rızasını arayarak la ilahe illallah diyen kimseyi cehennem ateşine haram kılmıştır. Yani bir kimsenin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine son sözü la ilahe illallah olursa o kişi cennete girer. Ama bu sözü söyleyebilmek önemli değerli kardeşlerim. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. O hangi halde öleceğimiz belli değil. Kimisi namazda ölür. Kimisi affedersiniz defi hacet güderken tuvalette ölür. Kimisi meyhanede olur. Kimisi çayhanede olur. Kimisi denizde boğulur ölür vesaire. Ölüm anı çok önemli. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz demesi, ifadesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inceliği bu. Adamın hayatı meyhanelerde geçmişse sarhoş ölür. Adamın hayatı mescitlerde geçmişse, camilerde geçmişse secdede ölür, namazda ölür veya abdestli ölür. Yani nasıl bir hayat sürüyorsa o şekilde dünya hayatımızda son bulur değerli kardeşlerim. Yine bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşlardan sonra ganimet malları dağılacak. Savaş kazanılmış, ganimet malları dağılırken çok kalabalık vardı. Adamın bir tanesi Peygamberimizin sırtına adeta binmiş. Yani o kalabalıkta mal alayım diye. Peygamberimiz de elindeki çubukla kendisini rahatsız eden bu adama geri durması için işaret etmiş. Yani çubuğu böyle sırtına dokundurmuş. Rahatsız etme diğer insanları diye. Fakat çubuk adamın yüzüne gelerek yüzünü biraz böyle incitmiş. Hafif bir çizik oluşmuş. Peygamberimiz de hemen çubuğu adamın eline vererek intikamını al demiş. Bakın adamı incittim diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elindeki çubuğu alıyor. Benim yaptığım hareketi sen de bana yap da ödeşelim, yani haklaşalım, hakkımızı helal edelim diye hemen adam diyor ki, ey Allah'ın Resulü, ben şikayetçi değilim diye cevap verince Oradaki Peygamber Efendimizin ben peygamberim ya dokunurum, ben peygamberim ya yaparım şeyi yok. Kim olursa olsun çocuğa da aynı, yaşlıya da aynı, fakire de aynı, yoksula da aynı. Yani bakış açısı, yaklaşım açısı herkese aynı olan bir peygamber ümmetiyiz değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki hiçbiriniz ben ona babasından ve çocuğundan daha sevgili olmadıkça iman etmiş olamaz. Bakın, annemizden, babamızdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan çok seveceğiz değerli kardeşlerim. Bizi kurtaracak onlar. Bizim annemiz de, babamız da, çocuklarımız da bizim imtihan vesilemizdir. Allah bizi anne ve babamızla imtihan eder. Çünkü cennete girmemize vesiledir anne baba. Çocuklarımızla imtihan eder. Onlara bela verir, musibet verir, erken yaşta canını alır vesaire. Yine bu da bir imtihan vesilesidir. وَمَنْ أَحْيَا سُنَّتِي فَقَدْ أَحَبَّنِي وَمَنْ أَحَبَّنِي كَانَ مَعِيَ فِي الْجَنَّةِ. Sünnetimi ihya eden beni sevmiş demektir. Beni seven ise cennette benimle beraberdir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim." Ey Muhammed de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim, Ali İmran suresi ayet otuz bir. Evet, Peygamber Efendimiz'i anlattık. Niye anlattık? Her zaman anlatacağız. Anlatmak görevimiz Müslümanlar olarak. Peygamberler zincirinin son halkası Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğuna göre bu tebliğ görevi artık bize düştü değerli kardeşlerim. Bize derken bana değil, şahsıma değil. Hepimize, bütün Müslümanlara doğru bildiklerimizi bildiğimiz kadar tebliğ etme görevi artık bizim. Onun için de bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum yıl dönümü. Bu gece Mevlid Kandili, Mevlid-i Nebi haftası olarak da kutlanılıyor. Çeşitli etkinlikler de yapılıyor değerli kardeşlerim. Bu akşam inşallah namazdan sonra, akşam namazından sonra camimizde de bir program icra edeceğiz inşallah. Bir de Peygamber Efendimizin sakalı şerifi gelecek bu akşam buraya. Yatsı namazından sonra ziyaret edilmek üzere inşallah. Önce erkek cemaatimiz, daha sonra da kadın cemaatimiz ziyaretlerini gerçekleştirecek. Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız, yatsı namazını kılacağız ve namazdan sonra da bu ziyareti gerçekleşmiş olacağız inşallah. Evde hanım kardeşlerimize de söyleyin. Gelmek isteyen hem bu gecenin e, feyz ve bereketini almış olurlar, hem de bu ziyareti de gerçekleşmiş olurlar değerli kardeşlerim. Bu konuda da bu akşamki yapacağımız programa maddi manevi destek olmak isteyen kardeşlerimiz yardımlarını esirgemesinler inşallah.
Pazartesi günü saat onda Kavaklı Camii, Lütfi Kırdar Hastanesi'nin arka alt tarafında olan Kavaklı Camii'nde değerli kardeşlerim, hanımlara yönelik aile ve irşat programı. Aileler çöküntüde, aileler yıkılmakta, aileler dağılmakta. Bugünlerde daha çok ihtiyacımız var değerli kardeşlerim. Hanım kardeşlerimize özel bir program. Sabah saat onda başlayacak Kavaklı Camii'nde, onuncu ayın onu Kavaklı Camii. Müsait olan kardeşlerimize bunu da hatırlatmış olalım. Evet, bugün yine camilerin eksik ve giderleri için, cami inşaatları için yardım talep edilecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadaki ilk mescidi inşa eden Kuba Mescidi olarak Peygamber Efendimiz inşa etti değerli kardeşlerim. Ve Kabe'den sonra ilk Hazreti İsmail İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa etti mescid olarak, yeryüzünün mescidi olarak. Ama daha sonra İslam'la birlikte, İslam'ın başlayıcıyla birlikte Kuba Mescidini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tuğlalarında, çimentosunda bizzat işçi olarak çalıştı. Ve Tevbe suresinde ve Takva Mescidi olarak anılır bu mescit değerli kardeşlerim. Niye Takva Mescidi biliyor musunuz? Çünkü Kuba Mescidi yapılırken hiçbir tuğla, hiçbir kiremit, o günün malzemesi işte ne varsa hiçbir malzeme abdestsiz yerine konulmamış. Abdest alarak. Ama şimdi cami inşaatlarında sigara mı dersin, içki mi dersin, hepsi var. İşte öyle yapılan bir mescit. Yani mescitler peygamberlerin mirası ve Kabe'nin şubeleri değerli kardeşlerim. Bizler yapacağız. Kim bir mescit inşa ederse Allah ahirette ona bir köşk inşa eder diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir camiyi tek başımıza yaptıramayız ama bir tuğlamız, bir torba çimentomuz, bir kilo demirimiz orada olabilir. Rabbim yapacak olduğumuz yardımları kabul eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Son nefeste kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek Rabbül Alemin nuru cemalini görerek cennet olmayı nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için El Fatiha.